Ediyoruz. Güzel Konya'mızın güzel insanları, yakından tanıdığınız insan, yıllardır ömrünü sizler için harcadı. Tahir Büyükkörükçü hocamız, buyurun hocam.
Muhterem Konyalı kardeşlerim, muhterem kardeşlerim, aziz Konyalılar, sanki hiçbir şey konuşmaya lüzum yok demek istiyorum. Sizler bu aşkta, bu vecitte, bu şahsiyette, bu samimiyette olduktan sonra bu dava halledildi, bu mesele kökten halledildi demektir. Kıymetli Konyalılar, muhterem Konyalı kardeşlerim, bakın size şunu da söylemek istiyorum. Her zaman, her şeyde böyle bir ve beraber olursak başka bir şey yapmaya lüzum yok. Meselelerimiz kökten halledilmiş olacaktır. Türkiye'mize cennet vatan diyoruz. Bu cennet vatan dağlarıyla, taşlarıyla, ağaçlarıyla değil, sizin gibi mert, aşk ve ahlak sahibi insanlarıyla cennet vatandır.
Aziz Konyalılar, eğer kendiniz gibi evladınızı, neslinizi de mümtaz şahsiyette aşk ve ihlas eli olarak yetiştirirseniz, kıyamet sabahına kadar burası cennet vatan kalacak ve yüzümüz ebedi gülecektir. Ben sadece sizi konuşmak için değil, selamlamak için geldim. Size bundan sonra yetiştirdiğim evladım Abdurrahman konuşacak inşallah. Ümit ediyorum, aziz Konyalılar, ümit ediyorum babasından aldığı şahsiyetle sonuna kadar hizmetinizde olacak ve yüzünüzü güldürecek inşallah. Aziz Konyalı kardeşlerim, tekrar ediyorum, ben sadece sizi selamlamak için geldim. Allah'ın lütfu, Allah'ın rahmeti, Allah'ın feyzi bereketi, Allah'ın nusratı üzerinize olsun. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili kardeşlerim.